seksen beş bin yüz üç.
Kaç bacağını, aç bacağını.
Aç bacağını.
Aç bacağını.
Aç.
Aç.
Sen de aç.
Aç bacağını.
Polisten niye kaçtınız?
Araba ya.
Anladın mı? Yarı.
Bakın bakalım şeylere bakın bir arabaları falan iyi arayın arabayı.
Arayın abi. Var mı bir şey? Yok bir şey. Tamam. Şuraya geçsinler.
Geç şöyle yaslan duvara.
Şöyle geç. Geç şöyle.
Yaslan duvara şöyle kardeş.
Yaslan. Yaslan.
Hadi bakalım.
Yaslan. Yaslan abi. Yaslan. Arkanı dön.
Arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön.
Durumu iyi. Taraflar davalarından vazgeçti efendim. Biz de bölgede normaldeyiz.
Niye kaçtın? Bir şey diyecek misin?
Yok abi. Yok bir şey atmadı, yere atamadılar da yani. Peki ehliyetim yok ondan dolayı ya bir kazaya sebebiyet versen, ya bir masuma vursan çarpsan olur mu böyle? Sende suç yok, sana o arabayı veren de suç kardeşim. Ayrıca
Parkındaki trafo ile ilgili. TEDAŞ ekibi gerekli çalışmayı yaptı.
Ya.
Biz normal.